Zaten bota gank atmamız çok zor. Leona ile Tristana var. Adamların flash'ın olup olmadığını da bilmiyoruz abi. O yüzden ben ne yapıyorum? Üst tarafa doğru oynayacağım. Teemo'nun flash'ın olmadığını çok iyi bir şekilde biliyor. Ha, base attım o adam. Ya yes. Ha, bunu yapmam lazımdı. Bak geldim. Hop yedi onu. Hop şöyle bir şey yaptım. Bir de şunu atıp hop arabaya geliyor. Hop. Tamam tank.
Öleceğiz diye gülmeyek mi ama?
Bir ormancıyken atılan flashlar fazlasıyla bizim için önemli. Ya bildiğin magazinci olmanız lazım ya. Ya ormanın magazin yaptığınız halini düşün.
Ne salak salak sorular.
Bir dakika abi. Bir dakika. Şunu alıyorum. Tamam. Ben aldım abi gene alacağımı. Hop. Al abicim şunu da. Al abi şunu bir vuruşta. Tamamdır. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir Hiçlikten Challenge videosuyla karşınızdayım abi ve günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün ormanda Elise'yi oynayacağım ve Elise'a hızlıca girdiğim ürünleri sizlere göstereyim. Elektrik ver kesinlikle alınması gereken ürünlerden bir tanesi, yenilmez de ara ara tercih edilebiliyor. Arkasından üzerine zıplayınca daha fazla hasar vermek yerine adamı kozacığı tutturduğumuzda daha fazla hasar verebileceğimiz abi clip shot mıdır, chip shot mıdır nedir onu alacağız. Tabii ki daha hızlı hareket edebilmek için abi haritada bunu alıyoruz abi, kill aldıkça daha hızlı koşma. Gene bir smite'ımızı harcadığımızda adamı daha fazla vurmayı veriyoruz ve bizim bu okyanusta, sucukta, ebecikte, nikahçıkta daha hızlı koşabileceğimiz bir ürünü alıyoruz. Çünkü ormancıyık abi. Onun yanı sırasında bir tane üzerine atak speed'cimizi alacağız ve karşımızda ormanında AD bir karakter olduğundan dolayı da armorcuğumuzu alıp günün ikinci videosuna hızlı bir şekilde geçiyoruz abi. Şimdiden beğeniciklerinizi eksik etmeyin. Ormanda görüşelim. Let's go. Abi şimdi ben sana TR'deki senaryoyu söylüyorum. Kesinlikle <laughs> Kate support alındığını gördüğünüz zaman direkt aman Kate ne de aldın falan işte Allah belanı versin Kate support mu olur, bir sürü küfür gelebilir. Abi bunu yaptığınızda siz zaten dereceli maçı kaybetmiş bulunmaktasınız. Yani şu flame size oyunu kazandırmaz. Bak bu birinci kural. Lütfen gözünüzün yağınızı yiyin. Yiyeyim, yiyin. Bak öyle bir laf niye var abi anasını Gözünüzün yağınıza kurban olayım abi. Böyle bir şey yapmamanız gerekiyor. Elinizden geldiği kadarıyla şey yapmayın abi. Yani flame yapmayın. Karşımızda evet 700 800K'lık bir Azir var. O yüzden Azir'den uzak durmaya çalışacağım abi. Elimden geldiği kadarıyla kendi ormana döneceğim. Abicim Miss Fortune ne yapan? Yani o su kaçmaz kardeş. Nasrettin Hoca gibi ya tutarsa muhabbeti mi yapıyor? Bak şimdi olayımız şu. Bak ne yapıyorum. W attık abi, hop örümcekleri salıyoruz abi önden. Tamam, örümcekler tanklıyor. Bak ormanı dönmekte çok rahatlık yapan bir karakter. Çok rahat bir şekilde orman dönüyor abi. Kesinlikle W açmamız gerekiyor. Ah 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 ah. Aldın zannettim. Bu arada normalde Wraith'i ya da Golem'i falan almam gerekecek. Ya Wraith'i ya da Golem'i al. Ben öyle bir şey yapmayacağım abi. Ben hızlı bir şekilde kurdumu alıp mavimi alıp adamın redine gitmek istiyorum.
Hatta direkt mavi almayıp adamın redine de gidebilirim ama çünkü Shaco öyle bir orman rotasyonu var ki abi. Shaco geldiği zaman karşısında direkt sizi gelip bitirebilir. Yani Ignite'de başlar mı başlamamış. Ignite'de Allah'tan başlamamış. Bu Ignite'de başlaması demek oyunu kazanabileceğimiz anlamında, yani bana gelmeyecek anlamında gelmiyor abi. Gerçekten bana sıkıntı yaratabilecek şampiyon olan bir tanesi. Counter Jungle'ya ünlü olan bir karakter abi. Örümceklerimizi fark ettiyseniz sürekli bir şekilde yeniliyoruz. Bak bunu birazcık kayıtlıyorum abi. Hop. Tamam. Şimdi örümcekleri salabiliriz. Örümcekleri saldırın abicim. Tamam. Ben kendimi öne atmıyorum. Önce örümcekleri bitirtiyorum ki az hasar alayım ve gördüğünüz gibi halen daha potum harcanmadı abi. Halen daha potum harcamadım. Halen daha smite'ımı harcamadım. Gayet güçlü bir durumdayım. Adamın redine git. Aa, adamın redi var mı üstünde? Bak. Direkt gördüm. Bak haritayı kontrol ettim. Adamı gördüm ya. Adamın üzerinde redi yok abi. Koş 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 koş. Adamın direkt bu şeyine koşuyorum. Redine. Bunu yapmam lazım. Üste de gank atabilirim abi. Kozam yok. Abi nasıl bir tantan oldu? Burada üste gitmem lazım ya. Base attım abi o adam. Ha, base attım o adam. Ya yes. Ya bunu yapmam lazımdı. Bunu yani redini mi alacağım adamın yoksa adamı keseceğim. Abi bunu yapmam gerekiyor. Çünkü bizim ormancı, bizim adam direkt bize sıkıntı yaratabilir. Farm fena bir şekilde onların üzerine ittirecekmiş gibi şurada durayım biraz. Hem canım da olsun. Çünkü Shaco direkt benim bu canımı iyi bilip abi direkt öngörüp direkt bana gelebilir. Alamadık o minyonu. Fuck. Beceremiyorum böyle şeyleri ya. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Buradan şeye gitmeyeceğim daha. Öncelikle şu krompçuğumu alacağım. Şuna gitmek istemiyorum şu an ya. Shaco beni orada yakalar, bir şeyler yapar, üzerimden geçer. Yani o üstünlüğümü kaybetmek istemiyorum abi. Bak botta bizimkiler kim aldı başka kill? Ha bir onlar aldı bir ben aldım. Okey. Hemen şunu açalım. Bak bak ne dedim ben? Hop. Tamam abi. Hadi be. Yapacak bir şey yok. Biz bottaki scuttle almaya gidecek. Onu alamayık, onu alamayık. Bırak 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 bırak. Ben bottaki scuttle almaya gidiyorum abi. O bota gelecek çünkü belli. Ne yapıyorsun sen ya? Tamam dürttük dürttük. Hayır hayır. Oğlum yardım ettim. Şaka orada, şaka orada. Lan ne yapıyorsun sen? Neyse neyse güzel yardım ettik. Adama çok güzel yardım ettik. O adam arkadan gelebilirim aslında ama heal'ı var abi. Heal'ını attı mı? Heal'ını atmış aslında. Gidilebilir bir pozisyon ama dur bir saniye ya. Abi kesinlikle flash'ları, kesinlikle buna benzer işte Ignite'ını, teleportunu, özellikle de flash'ı sürekli tahmin etmek lazım. Bak şuradan minyonları ittirsin bu. Bak görüyorum. Kozayı şöyle de gösterebiliyorum. Bir saniye. Bir dakika. Tamam. Hop önce şununla gidiyorum abi. Tanklıyorum. Hop. Hop. Eyle geri kalktım abi, bitti. Çok rahat dive atabiliyorsun bu karakterle ya. Bu karakterle dive atabilme potansiyeliniz çok yüksek. Şu havaya kalkarsınız ya. Bu rappel midir? İşte kokon mudur? Ne boktur anasını. Bununla attığınız zaman abi çok sıkıntı. Şu kulenin plate'ini alırsak çok iyi olacak. Alamayacağız abi. Deneyeceğiz ama almayı deneyeceğiz. Çünkü bu adam base atacak. Ben o yüzden direkt yardım ediyorum abi bu adama. Base atacak belli.
Tamam, şu kulenin beraber plate'ini alalım seninle, tamam. Ben tekrardan hemen şuracağıma geçelim. 1.6K param oldu. Ormanda dönmeye devam edebilirim ama öyle bir şey yapmayacağım. Direkt base'imi atıp hızlı bir şekilde ormana döneceğim. Üzerimdeki gold olayını harcamaya çalışacağım. Olur da olası bir fight'ta direkt geberdiğimde üzülmeyeyim diye abi. Abi şimdi şöyle bir olay var. Bottan olduğunu bilmiyoruz. Flash var mı yok mu bilmiyoruz. Zaten bota gank atmamız çok zor. Leona ile Tristana var. Adamların flash'ın olup olmadığını da bilmiyoruz abi. O yüzden ben ne yapıyorum? Üst tarafa doğru oynayacağım. Çünkü neden? Teemo'nun flash'ın olmadığını çok iyi bir şekilde biliyoruz. Azir'in de flash'ın olmadığını çok iyi bir şekilde biliyoruz. Yani bir ormancıyken atılan flashlar fazlasıyla bizim için önemli. Yani kim ne attı, kimdir, ya bildiğin magazinci olmanız lazım. Ya ormanın magazin yaptığınız halini düşünün. Gerçekten bunu da şaka yapmıyorum bu arada. Yani siz ormancıysanız oyundaki bütün her şeyi takip etmeniz gerekiyor. Sizin olayınız zaten bu ormana dönerken haritayı kontrol etmek. Yani bir gözünüz haritada olacak. Bak o bota denedi. Bizim bot tabii ki daha fazla gank'e müsait bir koridor. Çünkü o adamlarda CC de var. Shaco arkadan geliyor, markadan geliyor falan. Bak geleceğim abi. Atma base, atma base. No no no. Come come come. No. Wait. Abi o adam flash yok. Flash yok. Flash yok o adam. Bekle. Wait me. Let me first. Bekle abi. Aa, öyle yaparsan olmaz. Tamam. Arkadan dönüyorum. Arkadan dönüyorum abi. Öyle yaparsan olmaz abi. Bak geldim. Hop. Yedi onu. Hop. Şöyle bir şey yaptı. Bir de şunu atıp hop arabaya gidiyor. Hop. Tamam, tankladı. Çok güzel be.
Öleceğiz diye gülmeyek mi ama?
İttiriyoruz abi burayı. İttirsek. Abi bizim bu adamla ittirmek gerekecek aslında. Abi wave buradayken itmeniz lazım bak. O adam işini garantiye mi alıyor yoksa artık base atmayı kafasına mı koydu bilmiyorum. Bazıları da unut diyor, peygamber demiyor, yemin ediyorum ya. Ben bunu yapacağım kardeş diyor ve bunu yapıyor adam. Bak benim dedim şu an gidiyor olabilir. Benim aslında base atmam lazım da şu kulenin plate'i benim için önemli ya. Benim bu plate tavlıyor abi. Ne yapacak abi? Oğlum al lan şu plate'i. Lan al lan plate'i. Hah, sonunda geldi anasını satayım plate. Bak ne yapıyorum? Geri kalmayalım diye. Shaco şimdi buradan benim Blue'uma da gidebilir. Canım zaten yeteri kadar var abi. Ben hızlıca kendi Blue'umu alacağım. Ama zaten hızlı gidiyorum. Yani bu girdiğim ründen kaynaklı çok hızlı hareket ediyorum abi. Zaten canım da gitmeyecek. Hatta ben bunu şöyle Smite'da da alacağım. Hayvan gibi hızlanacağım da bunu alırken. Cancımı da toplayayım. Hızlı bir şekilde bitireyim ve buradan direkt redime ilerleyeceğim abi. Ya orman oynarken çok böyle şey oynamanız gerek ya. Yani ciddi anlamda rotasyonu çok hızlı yapmanız gerekiyor abi. Hani bunun için de sizlere önerebileceğim kimler var? Yani böyle ekstra ekstra gerçekten abi ben e-sporcu olacağım ya bir şeyler yapmayı düşünüyorum ben. Yani ben sürekli böyle jungle görüp jungle'ın böyle kusmak istiyorum diyeceğiniz bir şey varsa bizim Cancık var mesela. Closer, onun da videolarına bakmanızı tavsiye ederim. Closer da gerçekten güzel bir orman. Zaten bizi Amerika'da temsil eden yabancı oyuncuların bir tane biri Sergen, biri o gerçekten. Diğerleri de var da yani benim tanışık olduğum Sergen No var abi ve gerçekten iyi oyuncular. Ciddi anlamda çok iyi oyuncular. Tavsiye ederim. Onun da kanalına bakın. YouTube videolarına, yayınlarına bakın özellikle abi. Anladın? Bunları yapın abi. Yani ben cidden bu seriyi yaparken elimden geldiği kadarıyla gösteriyorum. Belki kaçırdığım bir şeyler de olabilir ama ben zaten Elise'da ormanda oynadığım için çok rahat bir şekilde anlatabiliyorum bu karakteri. Bu arada buradaki Scuttle'ı kontrol edeceğim hızlıca. Shaco'yla önünde olmam lazım ama Shaco da ormanı dönmekten bir türlü vazgeçiyor. Ha bak, okey. Önce bir korkutuyoruz şöyle bir şey yapıp. Tamam.
Ona görüşümü de aldık. Tamam bitirdik abi. Aldık biz bunu. Ya sıkıntı yok abicim. Sıkıntı yok. Bak fark ettiniz mi? Pink ward'umuzu direkt aldık. Pink ward diyorum. Şeyi aldık abi. Tarayıcıyı direkt aldık. Tarayıcıyı direkt bastık. Hemen kontrol ediyoruz. Görüşleri azaltalım. Anladın? Ya bizim amacımız görüş çıkartmak çünkü. Takıma görüş kazandırmak abi. Bakıyorum şöyle. Tamam. Al sen şunu. Bir dakika şunu da patlatayım. Abi şurada ward var mı yok mu bilmiyorum. Eğer burada ward varsa. Şimdi ward'da olan bir koridora nasıl gank atılabilir? Ben size onu da yani bu ninja gank ya bu böyle gizliden bu Eyşan gank'i nereden geliyor abi? Onu da ben size göstereyim. Bak. Şurada gözükmedik. Bekleyecek. Push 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 push. Push push. Push. Tarayıcım olsa şuradan emin olacaktım. Şu an emin değilim. Abi orada ward var mı yok mu onu sordum. Shaco buraya oynayabilir çünkü. Abi Shaco Drake almıyor ya. Bak bak benim burada olduğumu bilmiyorlar abi. Tamam mı? Bak. Devam. Şimdi Leona da gelecek artistik yapacak. Benim burada olduğumu bilmiyorlar. Şimdi ben burada olup olmadığımı bilmemi nerede anlayabilirim? Şurada bekleyeceğim. Minyonla bana dönürse tamam çok güzel. Bekliyorum. Tamam. Gel bakalım buraya. Hop. Hadi vur ona. Vur ona vur ona bitti. Nasıl? Adamlar ne olduğunu anlamadı abi. Adamlar dedi ki nasıl lan? Şunu kes şunu kes bizim adam git lan. Ben gidiyorum. Adam dedi ki nasıl yani burada Elise nasıl çıktı? Yani siz de bunu dedirtebilirsiniz abi. Çok rahat, çok basit bir şey bu çünkü. Burada yaptığım ekstra bir olay yok. Ha şurada tarayıcım olsaydı yani o tarayıcıyı normalde açıp şöyle bakmam lazım. Burada ward var mı yok mu? Girin abi maçları izleyin. Turnuva maçlarını falan izleyin. Genellikle böyle bu tarz kahpelik, bu tarz ya bu kahpelik değil bu tarz eyşanlık çok dönüyor oyunlarda. Şimdi gene üzerimizde tatlı bir para oldu. Alalım kardeşciğim bunu. Abi şuradan ben büyü nüfuzu botumu alacağım. Gezgin çizmesini alıp aslında çok öndeyim. Oradan oraya koşup aynen öyle yapıyorum ya. Çok öndeyim abi. Böyle yapacağım. Pink ward alacağım onun yerine üzerime. Tamam. Şunu da 10 stack yapıp üzerine Mejai'yi de bitirirsek yani şunu. Bunu da Mejai yaparsak abi. Ekstra buradan da 10 stack olduğundan dolayı ekstra bir koşu hızı daha alacak. Şu an 484 koşuyoruz abi. Ama ormanın da dönmemeyi unutmamam lazım. Yani ormanda sürekli dönmem gerekiyor. Alalım abi bunları. Golemler ve bunlar beni oyun başından beri görmedi bir daha yüzümü. Bu hata mesela. Ama tapta Scuttle çıkıyor. Taptaki Scuttle oynayacağım direkt. O kadar bir hızlı koşuyorum ki. Adam yetişemiyor ki bana. Yani Shaco evet benimle aynı levelde olabilir ama adamın olduğu her yerde ben de oluyor. Bak o adam orada şu an oyalanıyor değil mi? Geldim abi. Geldim. Bizim adam onu da keser bu arada. Zinzao düz vuruş yaparsa kesmeye devam eder. Bak. Bekle. Oynamaya devam edecek. Bak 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 bak. Üzerine zıplayacak o adam. Tamam. Bak. Tamamdır abi. Nasıl? Direkt acımak yok abi. Çünkü Shaco, eğer biz Shaco karşı ormancının yerinde ben geriye düşmüş olsaydım o adam da bana acımayacaktı. Bak bu çok önemli bir detay. Hatta bu en en önemli bir detay abi. Düşürdüğünüz adamı düşürebilmeye devam edin. Bak ne kadar düşürürseniz o kadar iyi. Aynen ona bir tane vuralım abi. Ne kadar düşürürseniz o kadar iyi abi. Adam please help me mid dedi. Ama yani Yasuo olsun. Gayet güzel gidiyordun.
Neyse geleceğim abi. Buraya oynadık. Kazanan neyine? Bak orman oynarken kazanan koridor oynamak en...
Allah belanı versin senin tipini s**eyim ben geldi yeni.
O adamı yakalayabiliriz ama gerek yok. Şu kulenin goldçunu alalım abi. Nice. Oo. Şuradaki scuttle'ı da aldıktan sonra kafamız rahat olacak. Ben buraya bir tane pink ward koydum. Ne olur ne olmaz görelim. Bak sürekli bir görüş var abi üstümde. Sürekli. Ormancıyım abi çünkü. Vadinin alametini almam lazım şu an ama bizim adam base atıyor. Şu an benim bu vadinin alametine girebilirim aslında ya. Bak bak. Bu pozisyon giremiyorum. Ben dedim ki Shaco burada yoktur ama. Bir dakika abi. E atsam yetişirdi aslında. Duracak ya. Öyle bir duraksama şey var ya, o yüzden. Bir dakika. Şunu alıyorum. Tamam. Ben aldım abi gene alacağımı. Bak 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 bak. İyi izle. Hop. Hop. Tamam. İyi ki de orada son an bir back attım ha. Bir saniye abi. Hop. Al abicim şunu da. Al abi şu büyülü vuruşta. Tamamdır. Abi biliyorsun artık neyin nerede olduğunu, adam nasıl yapacağını. Orada saklandı belli ki Azir'e beni bekliyor. Yoksa normalde mal mı bu adam öyle bir şey yapsa? Da Azir'e girmiyorum. Şu an Azir'e girip gank atmam benim mantıksız abi. Ultisi yok ama çok OP bir durumda. Adam gayet güzel farm yapmış. Adam gayet güzel oynamış yani. Biz onu şansa bala demeyecek başta kesmişiz. Tabii ki orada o kendine güvendi ama heal'la flash'ını harcadığı için direkt dedik ki girelim kendisini orada. Ormanı dönmeye devam ediyorum ben hızlı bir şekilde. Ormanı fark ettiysen şunu da söyleyeyim size. Fark ettiyseniz ormana dönmeyi sürekli bir şekilde elimden bırakmıyorum abi. Anladın? Yani şu mesela hatalı dönüyorum bu arada. Mesela çünkü şunları almam lazım. Golemi de falan da almam lazım. Ama oyunda öyle bir pozisyonda oldu ki ben ne yaptım? Takım arkadaşlarıma yatırım yaptım ormanı dönmek yerine ve onlar da bana güzel bir win olarak geri gelecek abi. Xin Zhao'ya baksana. Çok hayvanımsı bir durumda. Ben hızlıca bir ormanımı dönüp hemen. Bak burayı herkes base atma vaktinde çünkü şu an. Hemen bunları dönüp redimi medimi de alıp golemciğimi alıp base atayım ve itemlerimi bitirip tekrardan adamların arasına dalacağım abi. Abi adamlar surrender çekti. Neden? Yaptığımız olay tamamıyla şuydu çünkü. Adam flash'ını harcadı tapta. Direkt işte ben de gittim tapa baskı yaptım. Adam birebir kazandığını düşündü. Adamı gittim kestim abi orada. Adamı zaten orada bir moralini bozdum. Adam flash'ın olmadığını bilirdim. Adamın üzerine gittim gene oynadım. Sürekli scuttle'ları güzel bir rotasyon yaparak oynadım abi. Azir'e orada çok güzel bir oyun yapabildik. Ve karşı takım otomatik olarak yani Shaco'nun öyle bir önünü kestim ki bottaki hareket zaten bitirdi adamları. Yani benim orada çıkmam o adamların yani oyunda umudunu kesti. Öyle söyleyeyim ben size. Bunu öyle bir güzel yaptık ki adamlar direkt surrender verdi. Ki surrender vermek özellikle düşük elolarda surrender vermek ciddi anlamda sıkıntı olay. Kimse surrender vermez adamlar ama direkt psikolojilerini bozduk abi. O yüzden abi orman oynarken bunlara elinizden geldiği kadarıyla dikkat edin. Önümüzdeki günlerde gene Elias'ı daha bir uzun videoda, daha bir uzun oyunda elimden geldiği kadarıyla çekmeye çalışacağım. Ama doğru hareketleri yaptığınızda, doğru rotasyonu uyguladığınız zaman, doğru bir şekilde oynadığınız zaman karşınızdaki adamlar 15'te FF'de çektirebilirsiniz. Yani adamlar direkt böyle iptalli olabilir. Bak 15 oldu dakika ve FF verdi. Adamlar dayanamadılar. Aramızda çok da fazla bir fark yoktu. Late'e gidip aslında oyunu da kazanabilirlerdi ama öyle bir adamların üzerine baskı yaptık ki o psikolojik baskıyı orman oynarken bunu yapmanız gerekiyor çünkü. Sürekli kendi takım arkadaşlarınızın yanında durup onlara gerçekten yani ben senin yanındayım, senin yanındayım demeniz gerekiyor ama gerçekten de geri vereceğiniz adam arkadaşım biraz geride dur.
Bak ben diğer koridorlara kasıyorum. Sen biraz sakincik kal. Flash'ını harcarsa bana söyle, ben öyle geleyim demeniz çok daha mantıklı olur. 4'e 0 kaybedilen bir koridora gank atmanız mantıksız olabilir. 4'e 0 kaybedilen bir koridorda gank atmanız için midin de gelmesi lazım. Üst koridorunda teleport atması lazım. Yoksa siz de giderseniz siz de kill verirsiniz ve oyunuzdaki bütün avantajı kaybedersiniz. Ha adam gel lan buraya, gel lan, Allah senin belanı versin. Aa, sülalen gitti. Adama atmıyorum lan sana gank deme. Abi adama açıkla durumu. Anlamıyorsan mute'la. Yapacak bir şey yok ama gene pozisyonlu olursa bota gank atabileceğin güzel bir şey olursa tabii ki adamlara da yakın dur. Ama ben hayır sana bota gank atmıyorum de bok yersen ye git fitle lan dersen o adam direkt oyunu sana kaybettirir. Bunlar önemli detaylar. Bunlar kulağınıza küpe olsun abi. Seviliyorsunuz. Umarım günün ikinci videosunu beğenmişsinizdir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olduktan sonra zilcikleri açmayı sakın ama sakın unutmayın abi. Yarın sabah gene güzel bir videonuz var. Saat 12'de öğlen daha doğrusu. Gene ikili video bu Ramazan ayı boyunca devam edecek ve gerçekten çok mükemmel çekilişlerle devam ediyor. Yarın daha efsane çekilişler var. Öpüyorum sizi. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.